Herkese merhabalar. 6. sınıfa giden sevgili öğrencilerim, bu dersimizde sizlerle 6. sınıf Türkçe ders kitabımızın 3. temasında yer alan İnsan Hakları isimli dinleme metnimizin sorularını cevaplandıracağız. Önce düşünelim tartışalım köşemizdeki sorularımıza bir bakalım. Birinci sorumuz, incelediğiniz İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi ile ilgili önemli gördüğünüz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Bir önceki metnimizin hazırlık çalışmalarında böyle bir şey yazıyordu. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ni incelememizi istiyordu. Bu soruyu şöyle cevaplayabiliriz. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi, ırk, dil, din ayrımı gözetmeksizin dünya üzerindeki bütün insanların temel haklarını beyaz eden bir bildiridir. Bu bildiride bütün insanlığın yararlanacağı hakların güvence altına alındığını gördüm diyebiliriz. İkinci sorumuz, insanların bireysel ve toplumsal haklarını bilerek yaşamaları niçin önemlidir? Şöyle cevaplanabilir bu soru. Toplum bireylerden oluşur ve bireyler toplumun biricik taşıyıcılarıdır. Bireyler sadece toplum içinde var olur. Toplum içindeki görevlerini yerine getirerek toplumda yer almasına, sayılmasını ve sevilmesini sağlar. Böylece hem birey haklarını alarak bilerek yaşayabilir hem de toplum gelişebilir diyebiliriz. Devam ediyoruz. Şöyle aşağıya doğru indik. Yukarıdaki görseller neleri çağrıştırıyor? Görsellerden hareketle dinleyeceğiniz şiirin konusunu tahmin ediniz demiş. Şöyle görsellere bakıyorum. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi, tel örgülerin arasında sanki özgürlüğüne özeniyor ve mutlu çocuklar. Dünyayı bölen sınır çitleri ve dünyanın her yerindeki çocuklar ile ilgili bir metin olduğu çağrıştırılmaktadır diyebiliriz. Böyle bir tahminde bulunabiliriz. Geldik birinci etkinliğimize. Aşağıdaki kelimeleri <clears throat> kendi ifadelerinizle tanımlayınız. Daha sonra tanımlarınızın doğruluğunu sözlükten kontrol ediniz. Bu kelimeleri cümle içinde kullanınız demiş. Bildiri kelimesinin anlamı, bilimsel toplantılarda bir konu üzerinde yapılan açıklama, görüş ve okunan rapor diyebiliriz. Şöyle bir cümle içinde kullandık. Bildiri yayımlayanlar arkadaşımızdı. Kölelik bir insanın başka birinin malı ve mülkü olması.
Örnek cümlemiz, kölelik çok kötü bir şeydir. Evrensel, evrensel, evrensel olan ya da dünya çapında olan şey. Örnek cümlemiz, evrensel değerlere dört elle sarılmalıyız. Ceza, uygun olmayan tepki ve davranışları önlemek ya da böylesi uygunsuz eylemler için yapana karşı uygulanan üzüntü, sıkıntı, acı verici işlem diyebiliriz. Örnek cümlemiz, emniyet kemeri takmadığı için ceza yazıldı. Hak, hak kişinin hukuken korunan ve sahibine bu korumadan yararlanma yetkisi verilen bir menfaattir. Örnek cümlemiz, hak ve özgürlüklerimizi bilmeliyiz diyebiliriz. İkinci etkinliğimiz, dinlediğiniz metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Birinci sorumuz, şair tüm insanlar hür doğarlar dizesiyle ne anlatmak istemiştir açıklayınız demiş. Cevabımız şurada. Tüm insanlar özgür, değer ve hak bakımından eşit olarak doğarlar. Akıl ve vicdana sahiptirler diyebiliriz. İkinci sorumuzu cevapladık. Birinci sorumuzu pardon. İkinci sorumuz, tüm insanların eşit olarak sahip oldukları hakları nelerdir? Şöyle yukarıya aldım onun cevabını. Can ve mal güvenliği, din ve vicdan özgürlüğü, düşünce ve ifade özgürlüğü ve siyasi haklar gibi geleneksel hak ve özgürlükler birinci kuşak çalışma hakkı, adil ve eşit ücret, insan haysiyetine yaraşır bir yaşam düzeyine kavuşma hakkı ve sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkı gibi bir takım ekonomik ve sosyal hakları sayabiliriz dedik. Üçüncü sorumuz, İnsanlar neden köleliği çirkin bulup özgür olmayı savunurlar? Cevabımız bu. Kölelik berbat bir şeydir. İnsanların haysiyetine ve insan olma hakkına aykırı bir durumdur diyebiliriz. Dördüncü sorumuz, İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'nin yayımlanması insanlığa neler katmıştır? Şöyle diyebiliriz. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi tüm dünya devletleri tarafından ortak değerler olarak kabul edilen insan hakları ilkesini yansıtmaktadır. Beyanname tüm insanların hiçbir ayrım gözetmeksizin yalnızca insan oluşlarından dolayı eşit, özgür ve onurlu yaşama hakkına sahip olduğunu ilan etmektedir diyebiliriz. Ve son sorumuz, dinlediğiniz metnin ana duygusu nedir? İnsan özgürlüğünün önemi, insan haklarının evrensel bildirgesinin değeri anlatılmaktadır diyebiliriz.
Üçüncü etkinliğimiz, adil sözcüğü eşit anlamına gelmez. Adil, herkesin ihtiyacı olanı almasıdır. Eşit ise herkesin aynı şeyi almasıdır. Ve bu da her zaman adil değildir. Defterinize yukarıdaki özdeyişte verilmek istenen mesajı günlük hayatınızdan örnekler vererek anlatan bilgilendirici bir metin yazınız demiş. Beni şöyle bir örnek verdik biz. Benim bir arkadaşım vardı. Onun matematiğe ilgisi ve yeteneği yoktu. Bir de çok fakir idi. Bir de Mehmet adlı bir arkadaşım vardı. Onun da ailesi zengindi ve matematiği çok seviyordu. İkisini aynı sınava sokup aynı şekilde değerlendirmeye kalkıştılar. Bu nedenle görünürde eşitlik ilkesini uyguladılar ama adalet ilkesine uygun davranmamış oldular diyebiliriz. Dördüncü etkinliğimiz, Ayşe, Derya ve Gizem çok yakın üç arkadaştır. Annesi bir gün Gizem'e 9 erik verir ve bunları arkadaşlarıyla paylaşmasını söyler. Gizem kendisine 5 erik alır, Ayşe ve Derya'ya ise ikişer erik verir. Resimde de gördüğünüz gibi. 1. Gizem'in yaptığı doğru mudur? Açıklayınız. Yanlıştır. Çünkü eşitlik ilkesine aykırı davranmıştır. Herkese 3 erik vereceğine kendine fazla erik almıştır. İkinci soru. Derya ve Ayşe kendini nasıl hissetmiş olabilir? Bence kırılmışlardır. Çünkü adalet ve eşitlik duyguları zedelenmiştir. Gizem ne yapsaydı doğru davranmış olurdu? Herkese eşit sayıda erik verseydi doğru davranmış olurdu. Beşinci etkinliğimiz. Görseli inceleyiniz. Görselin vermek istediği iletiyi öğretmeninizden söz alarak sınıf arkadaşlarınızla paylaşınız. Daha sonra görselin vermek istediği iletiden hareketle konu, ana düşünce ve yardımcı düşünceleri belirleyiniz. Giriş, gelişme ve sonuç bölümleri olmasına dikkat ederek bilgilendirici bir metin yazınız. Metni yazmayı tamamlayınca metninize uygun bir başlık veriniz demiş. Tamam. Şöyle metnimize, görselimize bakıyoruz. Bir elinde kılıç, bir elinde terazi. Ne diyebiliriz buradan? Adalet kılıçla sağlanmalıdır mı diyelim, ne diyelim? Bakalım. Belirleyeceğimiz konuya göre. Konumuz tabii ki adalet. Ana düşüncemiz adalet insan ve toplum için son derece önemlidir diyebiliriz. Yardımcı düşünceler: adalet heykeli neden gözleri kapalıdır? Adalet olmazsa ne olur?
Bunlar yardımcı düşünce olarak çıkarılabilir yazacağımız metinden. Başlığımız gözü bağlı adalet. Bakalım. Giriş bölümüne şunu dedik. Adalet nedir bilir misiniz? Adalet dünyada herkesin eşitçe, hakça yaşaması demektir. Adalet bir ülkeden giderse çok kısa zamanda o ülke de yok olur. Bu nedenle adalet olmazsa olmaz bir niteliğimiz olmalıdır. Gelişme bölümünde adalet herkese eşit olmak zorunda olduğu için bunu simgeleme adına adalet heykelinin gözleri bağlı yapılmıştır. Yani herkese eşit, adil davranılması anlatılmak istenmektedir. İşte bu nedenden dolayı adaleti el üstünde tutmalı, adaleti yok etmek isteyenlerle mücadeleden vazgeçmemeliyiz diyebiliriz. Tamam. Sevgili gençler, 3. temamızın bir metnini daha cevaplandırmış olduk. Umarım faydalı olmuşuzdur. Faydalı olduğumuzu düşünüyorsanız abone olmayı ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla.